Herkese merhabalar. Yine inanılmaz lezzetli, kolay, pratik, çok da sağlıklı bir kahvaltılık tarifi vereceğim. Şöyle bir adet brokolim var. O brokoli orta boy, çok büyük değil, çok küçük de değil. Brokolileri böyle çiçeklerini kopardım. Şimdi çeşmenin önünde iyice yıkıyorum. Yıkadıktan sonra üzerine kaynar su ekleyeceğim. Böyle kabıma koydum. Daha sonra üzerine kaynar su döküyorum. Bunu isterseniz bir dakika haşlayabilirsiniz. Üzeri dolacak kadar kaynar su koyduktan sonra kenarda bekleteceğiz. Benim kabım biraz küçük geldi. Hemen kabımı değiştiriyorum. Çünkü brokolinin tamamı suyun içinde kalmalı. Şöyle bastırıyorum. Üstte kaldığı için hemen kabımı değiştiriyorum. Brokolileri sıcak suyun içinde bekletiyorum. Bir 10 dakika beklemesi yeterli olacaktır. Brokoli kaynar suda beklerken biz de diğer malzemelerimizi hazırlayalım. Bir adet köy biberi, bir adet kapya biber, bir demet maydanoz ve 4 dal yeşil soğanı küçük küçük doğradım. Şöyle kabıma aktarıyorum. Kapya biberim ve köy biberi dondurulmuş kullandım arkadaşlar. Siz dilerseniz taze de alabilirsiniz. Sebzelerimi kenara aldım ve kenarda bekleyen brokoliyi böyle küçük küçük doğruyorum. Çok minik minik doğruyorum. Böyle sap kısımlarını da ayırıyorum. Onları da salatada kullanıyorum. İsterseniz sap kısımlarını soyarak rendeleyebilirsiniz. Onu da ekleyebilirsiniz. Bütün brokolilerimi bu şekilde doğrayacağım. Minik minik olması gerekiyor. Tavada yapacağız. Çok lezzetli, güzel bir tarif olacak. Denemenizi tavsiye ediyorum. Sizlere ricam kanalıma abone olmayı, zil bildirimi açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Lütfen videomu sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak ve sevdiklerinizle paylaşarak da kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Brokolinin hepsini doğradıktan sonra kabıma aldım. Üzerine 3 adet yumurta ekliyorum. Hem çok sağlıklı hem çok doyurucu oluyor. Üzerine tuz ekliyorum. 2 çay kaşığı tuz ekledim. Biraz karabiber ekliyorum. Yarım çay kaşığı kadar karabiber ekledikten sonra 1 çay bardağı süt ekledim. 1 Türk kahvesi fincanı kadar zeytinyağı ekledim. İyice çırpıyorum. Yumurtalar çözülene kadar çırpıyorum.
Yumurtalar iyice çözüldükten sonra üzerine un ekliyorum. Çok cıvık olursa un miktarını çoğaltabilirsiniz. İyice çırptıktan sonra diğer yeşilliklerimi ekliyorum üzerine. Buna dilediğiniz sebzeyi ekleyebilirsiniz. Tekrar bir karıştırıyorum. Kıvamına bakıyorum. Bir kaşık daha un ekledim. Bir yemek kaşığı kadar un ekledim ve tekrar karıştırıyorum ve ocağın başına geçiyoruz. Buna susam da yakışır arkadaşlar. Kahvaltılık olduğu için susam da çok yakışır. Denemenizi tavsiye ederim. Eğer seviyorsanız susam ekleyebilirsiniz. Tavamı ocağa aldım ve 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. İyice ısındıktan sonra üzerine harcımızı döküyoruz. Harcı 2'ye veya 3'e bölebilirsiniz. Bir miktarını döktüm. Biraz daha kalın olmasını istiyorsanız sadece 2 tava yapabilirsiniz. Biraz benim gibi ince yapacaksanız 3 tava yapabilirsiniz. Ben de 3'e böldüm. Şöyle iyice düzeltiyorum. Daha sonra kapağını kapatıyorum. Orta harlı ateşte pişiriyorum. Çok kısık ateşte çok ağır pişecektir. Çok harlı ateşte de hızlı pişeceği için yanar ve ortası çiğ kalır. Şöyle bakıyorum, spatula alta geçiyorsa kenarlarından da kontrol edin. Çevrilecek gibi ise artık tabağımızı biraz yağlıyoruz ve tabak yardımıyla, düz bir tabak yardımıyla hemen çeviriyorum. Tekrar tavanın altına biraz yağ döktüm ve şöyle rahatlıkla içine döküyorum, geri koyuyorum ve tekrar spatula ile düzelttikten sonra tekrar pişmeye bırakıyorum. Altı üstü aynı şekilde pişmeli. Bir kaşık kadar daha yağ döktüm üzerine, kapağını kapattım, pişmeye bıraktım. Bütün 3 tavayı da bu şekilde pişireceğim ve dilimlere ayıracağım. 3 defa da pişirdim. Siz dilerseniz 2 tava da yapabilirsiniz. Biraz daha kalın istiyorsanız bu kıvam çok ayarında oldu. Çok güzel oldu. Bu şekilde ince olursa hem içi de çok güzel pişiyor, sebzeleri de çok güzel pişiyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Tamamen tercih size kalmış. Hem çok sağlıklı hem çok lezzetli bir kahvaltılık oldu. Tadı hem börek gibi hem de mücver gibi, az yağda pişmiş mücver gibi çok lezzetli, çok güzel oldu. İçine çörek otu veya susam da eklenebilir. Çok daha lezzetli olur. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun.